A B C birer sayma sayısı verilmiş ve her bir terazi maksimum yüz kilogram ağırlık kaldırabiliyormuş. Şekil birde iki x ağırlığını verilen şekilde göstermiş. Şekil ikide üç x ağırlığını göstermiş. Ve şekil birde A B arasını kendi arasında eşit ağırlık, şekil ikide ise A C aralığını kendi aralarında eşit olarak ifade etmiş. Buna göre diyor şekil üçteki y değeri kaçtır? O zaman şöyle bir işlem yapalım. Şekil birde her bir aralığa biz M diyelim o zaman. Şekil ikide N diyelim. O halde şekil bir için iki x ağırlığı neye eşitmiş? Şurada bir A kadar ağırlık var. A artı bir de M kadar ağırlık gitmiş. Yani şuraya kadar geldiğine göre. Aynı şekilde şekil ikideki için A kadar ağırlığımız var. Yani üç x eşitmiş A ağırlığı ve şuraya kadar geldiğine göre dört n kadar ağırlık varmış. Peki burada biz x'leri eşitleyelim. Bunu üç ile bunu da iki ile çarpalım. O halde sol taraflar eşit olduğuna göre sağ taraflar da eşit olmak zorunda. üç a artı üç m eşittir iki a artı sekiz n. Buradan a'yı yalnız bırakırsam eğer a eşittir sekiz n eksi üç m olacaktır. Bu bir köşede dursun. Peki şöyle bir özellik kullanalım bu sefer. A ve B'yi M cinsinden yazalım ve A ile C'yi N cinsinden yazalım. O halde ben şurada B'den A'yı çıkarırsam aradaki mesafe yani üç M'i bulurum. Aynı şekilde şekil ikide ise C'den A'yı çıkarırsam beş N'i bulur. Bunlar bir köşemizde dursun. Peki soru köküne dönüş yapıyoruz. Soru kökünde ise Y'nin ne eşit olduğunu belirtmiş. C artı B eksi A olduğunu belirtmiş. O halde biz şurada hemen şu ifadede C'yi yalnız bırakalım. C'miz eşittir beş N artı A olacaktır. O halde şu A değerini de getirip yerine yazarsam C eşittir beş N artı sekiz N eksi üç M olacaktır. Düzenleme yaparsak on üç N eksi üç M olacaktır. Şimdi soru köküne geri dönüş yapalım. Bu ifade zaten o da burada dursun, önemli bir ifade.
Y'miz eşittir. Burada C yerine ben direkt on üç N eksi üç M yazarım. B eksi A yerine de direkt ne yazarız arkadaşlar? Şu ifade, yani üç M yazarız. Dolayısıyla Y'miz eşittir. Şu arkadaşlar birbirini götürürse on üç N olacaktır. Şimdi biz burada N'e değer vermeye başlayacağız. Ve e, Y maksimum yüz kilogram ağırlığını taşıyabiliyor. O zaman ben burada N'ye sekiz verirsem yüz dört, şıklarda yok. dokuz pardon yedi verirsem doksan bir, şıklarda yok. altı verirsem yetmiş sekiz olacak, şıklarda var, yani Denizli olacaktır.